Hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi iki yılı faaliyet raporu görüşülecek olmasından dolayı meclis tarafından yönetilecektir. Toplantıya başlamadan önce aramızdan ayrılan e, Mutlu Eşi Yok kardeşimize bugüne kadar yapmış olduğu uyumlu çalışmalarından dolayı teşekkür eder. Reşat Murat Yavuz kardeşimize hoş geldin deriz. Görevinde başarılar dilerim.
Hayırlı olsun.
Gündemimizin birinci maddesi belediyemiz iki bin yirmi iki yılı faaliyet raporunun görüşülmesi. Faaliyet raporlarını dağıttık. Yani bu konuda soru soran, görüş bildirmek isteyen varsa buyursun. Var mı? Yok. Şey, o zaman görüş bildirmek yok olan yoksa iki bin yirmi iki yılı faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Burada bir söz alabilir miyiz?
Buyurun.
Ee, faaliyet raporunu yeterli görmüyoruz. Ee, düşüncemiz şu şekilde, vaat ettiklerinizle e, yaptıklarınız arasında dağlar kadar fark var. O yüzden red oyu verdik.
O sizin görüşünüz. Saygıyla. Gündemimizin ikinci maddesi belediyemiz iki bin yirmi iki yılı denetim komisyonu raporunun görüşülmesi.
Ben okuyacağım.
Buyurun abi.
iki bin yirmi iki yılı denetim komisyon raporu. Tahsildarların kullandığı makbuzlar incelenerek iki bin yirmi iki yılında Hüseyin Savran'ın iki yüz yirmi yedi bin üç yüz doksan lira, Bircan Sarı'nın yedi milyon dört yüz elli bin altı yüz doksan sekiz lira doksan üç kuruş, Durmuş Savaş'ın dört yüz otuz bin beş yüz doksan altı lira seksen kuruş, Haydar Bahtiyar'ın yüz doksan bin lira altı yüz, yüz doksan bin altı yüz doksan beş lira, Mustafa Çolak'ın beş yüz elli bin dört yüz, e, beş yüz elli bin dört yüz seksen lira tahsilat yaptığı, tahsilatların bankaya usulüne uygun olarak yatırıldığı tespit edilmiştir. Tahsilatların ve makbuz iptal işlemlerinin usulüne uygun olduğu tespit edilmiştir. Posta çeki ile herhangi bir tahsilat yapılmamıştır. Gelir cetvelleri incelenmiş. iki bin yirmi iki yılında seksen beş milyon üç yüz on bin yüz yetmiş yedi lira doksan iki kuruş gelir tahakkuk etmiş. iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir yılından devreden dokuz milyon iki yüz otuz iki bin sekiz yüz yetmiş yedi lira doksan dört kuruş alacaklar toplam alacaklarla toplam doksan dört milyon beş yüz kırk üç bin elli beş lira seksen altı kuruş tahakkuktan seksen bir milyon dokuz yüz iki bin dört lira yetmiş üç kuruş tahsil edilmiş. on iki milyon altı yüz yirmi bin dokuz yüz doksan dört lira otuz bir kuruşu iki bin yirmi üç yılına alacak olarak devir ettiği tespit edilmiştir. iki bin yirmi iki yılı gelirlerinden iki bin yirmi bir yılına göre yaklaşık yüzde seksen altı nokta elli yedi artış olmuştur.
Gider cetvelleri incelenmiş. iki bin yirmi iki yılı bütçesi yetmiş dokuz bin sekiz yüz doksan lira olup iki bin yirmi bir yılı devir ile birlikte toplam yüz milyon üç yüz otuz dokuz bin dokuz yüz altmış iki lira yetmiş yedi kuruş olarak onaylanmış. Yıl içinde seksen milyon sekiz yüz seksen yedi bin yüz otuz yedi lira doksan iki kuruş ödenek harcandığı tespit edilmiştir. iki bin yirmi iki yılı giderlerinde, e, iki bin yirmi bir yılına göre yaklaşık yüzde seksen beş oranında artış olmuştur. iki bin yirmi üç yılı firma ve, e, şahıslardan on iki milyon iki yüz otuz iki bin dokuz yüz yirmi dokuz lira kırk sekiz kuruş borç bakiyesi devrettiği görülmüştür. Emanetler hesabında sekiz milyon sekiz yüz altmış iki bin yüz altmış iki lira elli sekiz kuruş borç iki bin yirmi üç yılına devrettiği görülmüştür. Arz olunur.
Bununla ilgili herhangi bir oylama yapmıyoruz. Söz almak isteyen varsa buyursun. Yoksa gündemimizin üçüncü maddesini geçiyorum. Gündemimizin üçüncü maddesi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen katı atık tarifelerinin görüşülmesi.
Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen katı atık tarifeleri üzerinde çalışmaya başlayan Bütçe Komisyonu, iki bin yirmi üç yılı belediyemiz katı atık tarifelerinde herhangi bir değişiklik yapılmaması kom-, komisyonumuz tarafından oy birliğiyle uygun görülmüş olup belediye meclisinin onayına arz olunur.
Bu konuda görüş belirtmek isteyen var mı? Yoksa gündemimizin üçüncü maddesi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekin. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesi Çine Belediyesi yüzüncü Yıl Futbol Turnuvası'nda verilecek olan ödüllerin görüşülmesi. Buyurun başkanım.
Ee, arkadaşlar e, son yılda, son bir iki yılımızda özellikle e, Çine'de gençlerimizin e, spora olan e, ilgilerini arttırabilmek için e, çeşitli kurslar düzenliyoruz. E, bir futbol kursu düzenledik. E, yaklaşık altı aydan beri devam ediyor. E, bunun sonunda da başarılı olan e, arkadaşlarımıza bazı ödüller verelim istedik. E, futbol hocamız, futbol, kurs alan arkadaşlarımız çeşitli takımlar halinde gruplara ayırdı. Bunlar yıl içinde kendi aralarında müsabakalar yaptılar. Şimdi e, herhalde ikincilik, üçüncülük, şey, üçüncülük, dördüncülük maçı ve birincilik, ikincilik maçı kaldı diye biliyorum. Birincilik, ikincilik maçı daha oynanmadı da üçüncülük, dördüncülük oynandı mı tam bilmiyorum. Bu maç da oynanacak. E, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nda da ya bayram töreninde olur ya da başka bir törende bu çocuklarımıza e, spor malzemesi e, hediyesi, bir he-, hediye çeki vermek istiyoruz. Onlar bir spor mağazasından gidip e, kendilerine sporla ilgili kıyafetler alacaklar. E, buradaki amacımız gençlerimizi spora kazandırmak, özendirmek. Biliyorsunuz e, Çine'mizin Madran Spor, Spor Kulübü var en üstte, çatıda. E, Bazen dışarıdan, Aydın'dan gelen futbolcularla, bazen kendi içimizden Çine'nin yetiştirdiği futbolcularla başarılı yapmaya çalıştığımız bir takım. Ama bu sene özellikle Çine'deki oyunculara çok döndük. Çine'deki genç kardeşlerimizi daha çok e, alan açabilme umuduyla. Başarılı da olduğumuza inanıyorum. Ama bunun devam etmesi gerekiyor. E, birkaç yıl önceye kadar çeşitli mahalle kulüpleri kapanmıştı ama arka arkasına şimdi siz de basından takip ediyorsunuzdur. Eski Çine Spor Kulübü açıldı. E, Altınordu şey Altınordu altyapısıyla Evciler Spor Kulübü, Kahraman Spor Kulübü, Çine Spor kuruldu ve Madran Spor'un altyapısıyla beraber ileride yine böyle çatı takımlara, üst liglerde oynayan takımlara kendi mahalle takımlarımızdan, mahallelerimizde kurulan takımlarımızdan gençlerimizi yetiştirip oynatma düşüncesiyle bunlara da bir ödül verelim istedik.
Çine Spor.
Burada birinci olan takım oyuncularına beşer bin liralık, ikinci olan takım oyuncularına üçer bin liralık, üçüncü olan takım oyuncularına da biner liralık spor malzemesi almak için bir hediye çeki düşündük. Bunu meclisimizin onayına sunuyoruz.
Bu konuda görüş beyan etmek isteyen meclis üyemiz var mı? Yoksa Başkan Bey'in teklifine oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin beşinci maddesi Cumhuriyet Cumhuriyet Oteli konaklama ücretinin görüşülmesi. Bu beşinci ve altıncı maddeleri biz komisyonu sevk edeceğiz. Komisyonda aç kapı yapacağız yani.
Meclisimiz bittikten sonra komisyondaki arkadaşlarımız bir değerlendirecek fiyatlar üzerinde bir ön çalışma yaptılar.
He, ha, meclis bittikten sonra.
Onu son karara bağlayıp tekrar bir toplantı yapıp onları yetiştireceğiz.
Toplantı bitireceğiz yani.
Bitireceğiz, aynen.
Toplantıyı bitirdikten sonra ikinci bir toplantı yapacağız.
Gündemin yedinci maddesi, Belediye Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi birinci maddesine göre İmar Komisyonu ile Plan ve Bütçe...
Abi komisyona sevk et bir oyla, oylayalım onları.
He, he, pardon.
Beşinci ve altıncı maddesini.
Beş, beşinci ve altıncı maddeyi komisyonun sevkine kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin yedinci maddesi, Belediye Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi birinci maddesine göre İmar Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'nun görev süresi ve üye sayısının belirlenmesi. Şimdi öteden beriye yani bir yıllık yapıyoruz komisyonları. Ee, üye sayısı da üçer kişilik. Bu konuda görüş beyan etmek isteyen var mı? Aynen devam etmesin.
Aynı devam etsin.
Aynen devam etsin. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin sekizinci maddesi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesine göre İmar Komisyonu seçiminin yapılması.
Devam ettiğimiz şöyle üyeleri.
Komisyonu. Ha, komisyonun aynen devam etsin mi? Başka aday olan arkadaşımız var mı?
Bizimki devam ediyor.
Hasan abi.
Şakir.
Yani bizdeki aynı.
Biz de Şakir Deniz İmar Komisyonu'nda.
Kim de kimi önerdiniz?
Şakir Deniz.
Şakir Deniz İmar Komisyonu'na.
Bizde Hasan abinin, Semra abinin.
Tamam.
Şimdi ben şey soracağım.
Kim var bizde?
Plan bütçeye ara verdiğimiz zaman yeni komisyon üyeleri mi konuşuyor içeride?
Semra abinin Hasan abi. Efendim?
Şimdi plan bütçe için ayrılacağız ya.
Onun Necmi Hanım'la daha iyi bilir.
Yok ki o yüzden soruyorum.
Hayır hayır, bunlar şimdi görev
Evet.
Evet, Müftü, müftü
başlamıyor.
Göreve
yok ya.
Şey?
şimdi göreve başlamış olmuyor değil mi?
Görev
Şimdi öteki arkadaşlar
Şey, o şeyde denetim yok.
şey var ya, Efraim var ya.
Denetim ya. Efraim var.
Bütçe Komisyonu'nda Efraim var.
Hayır hayır. Şimdi bu şeyi otel ücretlerini otel ücretlerini tartışmayacaklar mı içeride?
İmar.
Şimdi beş altıda imar şey plan bütçeye devretmedik mi? beş altıncı şeyi.
Evet. Evet.
Yeni üyeler mi yapacak yoksa
Plan bütçenin zaten eski üyeler.
Daha onlar eskiler, yeni üye
eskiler devam ediyor değil mi?
Eski üyeler.
Yeniler değil.
daha görevi yapmadı.
Daha görevi kaymakamlığın onayıyla geleceği için eski üyeler.
Onaylamadıysa bir şey olmuyor. Tamam. Ya şimdi zaten şey devam ediyor. Yapacağız.
Hasan Yörük, Semra Eroğlu ve Şakir Deniz.
Hasan Yörük, Semra Eroğlu, Şakir Deniz. Hasan Yörük, Semra Eroğlu, Şakir Deniz. Hasan Yörük, Semra Eroğlu, Şakir Deniz. Semra Eroğlu, Hasan Yörük, Şakir Deniz. Şakir Deniz. Şakir Deniz. Şakir Deniz. Şakir Deniz. Şakir Deniz. Hasan Yörük, Semra Eroğlu, Efraim Çayır. Hasan Yörük, Semra Eroğlu, Şakir Deniz. Semra Eroğlu, Hasan Yörük, Şakir Deniz. Hasan Yörük, Semra Eroğlu, Şakir Deniz. Hasan Yörük, Semra Eroğlu, Şakir Deniz. Hasan Yörük, Semra Eroğlu, Şakir Deniz.
Hasan Yörük on bir, Semra Eroğlu on bir, Şakir Deniz on beş, Efraim Çayır bir.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Gündemimizin sekizinci maddesi beş bin üç yüz doksan üç pardon dokuzuncu maddesi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu yirmi dördüncü maddesine göre Plan ve Bütçe Komisyonu seçiminin yapılması. Bizim Plan Bütçe Komisyonu'nda ben varım, Efraim var, Cengiz İnce var. Biz aynen devam etmesinin taraftarız. Efraim tamam. Biz uyumlu bir şekilde çalışıyoruz, bilmiyorum yani. Tamam. Kıvrak, Cengiz İnce, Efraim Çayır.
Mehmet Kıvrak on bir, Cengiz İnce on bir, Efraim Çayır on iki, Utku Şahin bir.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Gündemimizin onuncu maddesi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu otuz üçüncü maddesine göre encümen üye seçiminin yapılması. Bizim Özden Ak, Özden Okumuş, Kübra Kırmızıgül adayımız. Başka aday olmak isteyen arkadaş varsa buyurun. Şey değil.
Özden Okumuş on, Kübra Kırmızıgül on, Reşat Yavuzkan altı, Evren Aytepe altı.
Tamam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şimdi bütçe komisyonunun bu otelle ilgili e, tarifeleri görüşmesini geçeceğiz.
Kom şey,
Meclis, yani meclis şu an kapatıyorum. E, bütçe komisyonunun görüşmesini yapacak. Tekrar açacağım.